Herkese merhaba, ben Aslı Özyılmaz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir far paletini inceleyeceğiz. Daha önceki alışveriş videomda ben bu far paletini göstermiştim. Birkaç tane de far paleti göstermiştim aslında. İçlerinden en çok hangisini isterseniz önce onun videosunu hazırlayalım demiştim. Ve çoğunlukla bu elimde gördüğünüz Color Book serisindeki Revolution'ın Color Book far paletlerinden elimdeki 02 numaralı olan far paletine ilgi daha fazlaydı ve bunu istediniz. Ben de bugün aldığım yeni far paletlerinden ilk önce bunu sizlerle birlikte incelemek istedim. Çoğunluk bu paleti istediği için. Şimdi bu paletle ilgili kısaca o videoyu seyretmeyenler için de yine bilgi vereyim. Gerçi orada da göstermiştim ama Revolution'ın Color Book serisinde böyle birkaç tane palet yapmışlar. Adındaki book gibi, kitap gibi bir palet yapmışlar gerçekten. Renk kitabı gibi bir şey olmuş. Böyle hani boyaların renk skalası vardır ya, kitap gibi açarsınız hangi rengi seçecekseniz. Aynı onun gibi yapmışlar aslına bakarsanız. İçini şimdi size göstereceğim ve tek tek renklerin hepsini de swatchlarını da yapacağım. Yakından da size bunların renklerini de göstereceğim. Ve bununla da bir makyaj yapacağız. Bunun dışında ben ten makyajımı ve aslına bakarsanız hani allık, bronzer, kontür her şeyi uygulayarak makyajımı tamamladım. Bu makyajımda yüzümde kullandığım bütün ürünlerin hepsini aşağıdaki açıklama kutusuna tek tek hepsini yazıyorum. Lütfen aşağıdaki açıklama kutusuna da bakın. Hem video içerisindeki ürünlerin hepsini linklerini bulabilirsem ekliyorum. Ayrıca makyajımda kullandığım ürünlerin isimlerini de alta tek tek hepsini yazıyorum. O yüzden açıklama kutusuna bakmayı ihmal etmeyin. Şimdi gelelim bu paletle ilgili konumuza. En çok beğendiğim renk bu oldu paletler içerisinde. Gördüğüm kadarıyla online siteden satın aldım ben bunu. Watsons'ın online sitesinden aldım. Gördüğüm kadarıyla da 3 tane rengi vardı. Fakat bana daha evrensel, daha çok kullanılabilir renkler olarak bu daha mantıklı geldi daha doğrusu. Toprak renklerini de çok sevdiğim için içerisindeki renkler tamamen her gün senelerce kullanılabilecek renkler olduğunu söyleyebilirim. Bir tane palet alın, atın bir kenara, sürekli kullanırsınız gibi bir palet bana göre. Palet bu şekilde normal bir palet gibi görünse de açtığınız zaman paleti aynası olmayan bir palet ve tamamen iki tarafı da farlarla dolu olan bir palet. Bir tarafta ışıltılı renk var. Diğer tarafta ise böyle ortada da bir tane ayraç yapmışlar. Aynı kitap ayracı gibi ve plexiden, sağlam bir plexiden yapmışlar bunu. Bunu yine kapatıyorsunuz diğer tarafa. Burada da mat renk var. Renk geçişleri gördüğünüz gibi çok böyle açık tonlardan başlıyor. Hatta beyaza yakın renkler de var. Açık tonlardan koyu kahvelere doğru giden tamamen toprak renkleri, güneş renkleri, gün batımı renkleri gibi olan bir geçiş var renklerde. Benim çok beğendiğim, hani böyle ilkbaharda, yazın, 4 mevsim kullanabilecek renkler olarak gördüğüm bir palet. Kullanışlılığını şöyle söyleyeyim. Şuradaki şeffaf olan plexiyi bir tarafa katladığınız zaman üstünden tutabiliyorsunuz ve buradaki renklerle daha kolay çalışmanızı sağlıyor. Tabii ki aynası yok. Artık böyle bir palete de bu kadar çok rengi bir araya sığdırabilmek için aynası olmaması da gayet doğal bence. Buradaki renklerin hepsini şimdi swatchlayalım. Önce ben size sırasıyla mat renkleri göstereyim. Sonrasında arkasından da ışıltılı renklerin hepsini sırasıyla göstereyim. Paletteki mat renklerde açık tonlardan makyajınızı sabitlemek için veya kaş hattınızı belirginleştirmek için kullanabileceğiniz çok güzel açık renkler var.
Ve ten renginize, ten tonunuza göre de uygulayabileceğiniz farklı şekilde açık renkler var. Onun dışında kahverengi olan tonlar birazcık fazla koyu gibi geldi bana ve fazla böyle birbirine yakın renkler çalışılmış sanki. Buradaki son 8 tane renk çok böyle bir kahverengi, tatlı bir kahverengi tondan soğuk koyu bir kahverengi tona geçişli olarak dizayn edilmiş, tasarlanmış. Yine dediğim gibi ten rengi farklı olanların rahatlıkla kullanabileceği, her ten rengindekilerin kullanabileceği tonlar düşünülmüş aslında. Ben ortadaki böyle turuncu, böyle sanki sonbahar yaprakları gibi olan kızıl tonları daha çok beğendim aslına bakarsanız. Bunları bugün de kullanmayı düşünüyorum. Kahverengilerden de her gruptan bir renk kullanarak sizlere bunları göstermek istiyorum. Işıltılı renklerle ilgili yorumuma gelirsek eğer, ışıltılı renklerin yapılarını çok beğendim. Burada bir tek sarı olan renkler var. İki tane böyle gold sarı gibi kolumda da gördüğünüz. Bu gold sarı renkler sürerken birazcık daha böyle dağılmaya, simsim dağılmaya müsait olan renkler gibi geldi bana. Bir de baştaki ikinci olarak gördüğünüz açık renk de yine aynı şekilde koluma swatchlarken böyle sanki hani hafif böyle bir pul pul dökülecek, simlere uçuşacakmış gibi. Onun dışındaki diğer renkler yağ gibi kayıyor. Çok güzel swatchluyorsunuz kolunuza sürerken. Yapıları tamamen bu foil dediğimiz renkler gibi çok güzel uygulanabiliyor. Işıltılı renklerdeki koyu kahve tonlarındaki geçişleri daha çok beğendim. Mat renklere nazaran koyu kahve tonlarındaki renkleri daha farklı çalışmışlar. O yüzden hani her makyajınıza uydurabileceğiniz, toprak tonlarında yaptığınız her makyajınıza buradan uydurabileceğiniz bir ışıltılı far bulunabilir bence. Başka bir palet kullanıyor olsanız bile, başka bir tekli far kullanıyor olsanız bile buradan bir tane ışıltılı farla o makyajı mixleyerek, karıştırarak çok güzel makyajlar çıkarılabilir. Şimdi gelelim bunu uygulamaya. Tabii ki öncelikle mat renklerden başlayacağız kullanmaya. Burada gördüğünüz açık renklerden şu en alttaki beyaz olan çok bana açık geldiği için onun üstündeki ikinci sıradaki renkten biraz alacağım ve bunu öncelikle göz kapağımın üzerine hafifçe, bu arada tozutması var mat renklerde, bu tozutma olayı oluyor. Ama bu da çok normal. Birazcık silkeleyip uyguladığımız zaman herhangi bir sorun olmuyor. Ben bu mat renklerdeki tozutma olayı beni çok rahatsız etmiyor açıkçası. Bunu göz kapağımın üzerine şöyle bir geçeceğim. Bu biraz açıkmış. Yani göz kapağımda bayağı bir açık bir ton oluşturdu. Bu concealer'da olduğu için altından geçtiğim için biraz onu eşitlemek adına bunu geçmek istedim. Şimdi bu renkten sonra birazcık daha sizi yakına aldım ki daha iyi görmeniz açısından renkleri. Birazcık daha koyulaştırmak istiyorum. Bu çok açık geldi bana açıkçası. Bu üstteki dördüncü renk olan açığın en üstteki renkten aynı fırçayla tekrar bundan alacağım birazcık.
Bu da aynı şekilde, yani tozutması aynı şekilde biraz hafif bir uçuşuyor. Bunu da göz kapağımın üzerine şöyle bir geçelim. Evet, bu benim mesela ten rengimde tam ten rengime uygun ve fondötenimle de tam uygun bir renk oldu şu anda. Sabitlemek için, eşitlemek için bu rengi daha rahat kullanabilirim. Şimdi bundan sonra yine aynı fırçayla devam ediyorum. Açık renge dönmeyeceğim için buradan tekrardan biraz koyulardan hafifçe artık böyle bir crease bölgesinde renk geçişlerine başlayalım. Şuradaki renklerden ben şu üçüncü rengi almak istiyorum. Birazcık daha ton olarak hoşuma gitti. Bu renkten biraz alacağım. Bunu göz kapağımın üzerine şöyle uyguluyorum. Bu arada aynası olmadığı için ben yine kendi aynamdan yararlanacağım. Karşımdaki ayna biraz daha uzak kalıyor. Net görmek istiyorum böyle. Bunu biraz daha buraya yoğunlaştırıyorum. Şöyle yukarı da çıkıyorum ki açık bir renk olduğu için. Bu arada renklerin karışımı harika, yani fırçayla çok güzel. Hiç böyle o sevmediğim yol yol olma, böyle birikme, bir yerde hareket etmeden kalma gibi olaylar bu farlarda olmuyor. Çok güzel bir şekilde karışıyorlar ve çok böyle homojen geçişi çok güzel oluyor. Şimdi bunu göz kapaklarıma uyguladıktan sonra burada güzel tatlı bir renk oldu. Böyle açık, böyle hafif böyle sarı turuncuya bakan güzel bir renkmiş. Şimdi buradan birazcık daha koyulaştıralım diyorum ben. Şuradaki renk hani bundan sonra gelse de biraz daha açık geldi bana. Ben şimdi tekrar aynı fırçayla fırçamı birazcık böyle hafif temizliyorum üzerindekini. Yine aynı fırçayla kullanacağım. Çünkü aynı skalada koyu tonlara gidiyorum. Bu renkten biraz alıyorum. Biraz bununla geçiş yerinde biraz daha koyulaştırmaya çalışacağım. Gerçekten renklerin uygulaması efsane, çok güzel dağılıyor. O kadar, o kadar ipeksi ki yani bu hani transparan pudralar gibi o kıvamda çok güzel dağılıyor. Böyle bir anda koyu koyu kalmıyor. Fırçayla çok güzel dağıtabiliyorsunuz. Karıştırmaya çok imkan sağlıyor renkler. Yapışıp kalmıyor, oturmuyor oraya. Bakın nasıl hemen fark etti. Renk ne kadar değişik oldu bir anda öbüründen. Şimdi bu rengi de uyguladıktan sonra ben yine aynı fırçayla devam ediyorum uygulamaya. Fırçayı temizleyerek tekrardan bununla karıştıracağım, kullanacağım. Şuradaki sanki bana bir tık daha koyu bir turuncuymuş gibi geldi. Katlanma bölgesine hafifçe bunu bir geçmek istiyorum ben. Tam katlanan yeri turuncu yapalım. Kapatarak göstereyim size göz kapaklarımı. Bayağı burada bir turunculuğu arttırmış, yoğunlaştırmış oldum. Böyle sarı turuncu bir renk oldu. Kızıllaştırarak devam edelim bakalım makyaja. Şu kiremit gibi olandan alalım. Evet, bu bayağı koyu bir renk yalnız. Bunu yine gözümün çok fazla göz pınarına doğru gitmeden şu dış tarafta hafifçe uygulayacağım. Şimdi bu biraz koyu olduğu için bu rengi ben karıştırmak için temiz bir karıştırma fırçası alıyorum ve bununla şuradaki renkleri şöyle bir birbirlerine geçiştiriyorum. Bu şekilde renk turuncudan kiremite doğru kaymaya başladı. Şimdi daha da koyulaştıralım bunu. Dış köşeyi artık Koyu kahverengi yapmayı ben çok seviyorum, gölgelendirmeyi. Onun için de yassı bir karıştırma fırçası alıyorum. İkinci sıradaki kahve tonundan biraz alacağım. Bunu da göz kapağımın dış tarafında hafifçe koyulaştırmak için uyguluyorum. Çok güzel bir şekilde birbirlerine kaynıyorlar renkler. Bu tonlarda son dönemde çok beğendiğim Maybelline'in Nudes of New York paleti. Elimden hiç düşmeyen, makyaj yaparak karşınıza çıktığım pek çok videoda kullandığım bir far paleti aslında. Bunlardaki tonların bazıları da yine o Maybelline'in Nudes of New York'una benziyor. Ben biraz da o yüzden de beğendim bu paleti. Bu şekilde kahve gölgeyi dış tarafa uyguladıktan sonra birazcık kahverengi tonunu biraz daha koyulaştıralım. En üstteki renkten biraz alacağım. Yine aynı şekilde dış tarafa hafifçe bu rengi çoğaltacağım. Kahvelerle çok oynayınca buradaki biraz kızıllık azalmış oldu ama bu gölgeli görüntü de benim hoşuma gitti açıkçası. Şu anki görüntüsünü, göz kapağımın üzerindeki geçişleri çok beğendim. Çok başarılı bir şekilde karıştı renkler. Şimdi göz kapağımın altına da yine buradaki açık renklerden şu renkten biraz alacağım. Şöyle aşağıya hafifçe geçeceğim. Alt tarafı da hafif kızıllaştırmak istiyorum. Şu renkten biraz alacağım. Biraz da şu renkten alacağım. İkisini hafif karıştırarak uygulayacağım ben. Şimdi de şöyle yapacağım. Buradaki koyu kahvelere gidiyorum. Bundan alacağım. Şuraya dokunduruyorum ve bunu hafif aşağıya da geçiyorum. Hafif karıştırmak istiyorum. Çok belirgin, keskin olmasın. Bu haliyle matları tamamladım. Bence çok güzel oldu. Bakar mısınız renklere? Geçişler falan harika oldu. Çok güzel görünüyor. Yani renk geçişlerini çok güzel sağlayabiliyorsunuz. Böyle birbirinin içinde kaynıyor renkler. O kadar güzel görünüyor. Tamamen birbirinin içinden geçiyor renkler. Şimdi gelin bunun üzerine ışıltılıları kullanalım. En eğlenceli kısmı benim için ışıltılılar oluyor her zaman far paletlerinde. Hemen sayfayı çeviriyorum. Color Book'ta şöyle bir ayracımızı açtıktan sonra geliyorum buradaki ışıltılı renkleri kullanmaya. Işıltılı renklerden yine koyudan açığa doğru böyle kullanalım. Dış tarafta yine koyu renklerden de uygulayalım. Ortaya belki böyle sonra son bir dokunuş üzerine bir gold renk koyabiliriz diye düşünüyorum. Uygulayalım hepsinden sırasıyla olabildiği kadar. Şimdi öncelikle böyle yassı bir fırça alıyorum. Yassı fırçamla buradaki renklerden ben şu açık gibi görünen bu renkten almak istiyorum. Umarım fırçayla uygulanabiliyordur. Bakalım dökülecek mi fırçayla? Göz kapağımın üzerine koymaya çalışacağım. Evet, biraz dökülüyor. Biraz daha sert bir fırçayla uygulasam belki daha iyi olabilir. Yalnız ışıltısı çok güzel. Biraz daha sert bir fırçayla uygulayacağım bunu. Bununla daha iyi oldu. Yoğunluğunu artırmak için parmağımla koyarak deneyeceğim. Evet, kesinlikle parmakla yine daha başarılı oluyor söyleyeyim. Gayet güzel bu arada ışıltısı. Günlük makyajlarda da ben seviyorum bu tür ışıltılı renkleri. Kırmızı gibi oldu bu. Bu kızıl gibi görünen renkten uygulayalım üstüne. Şöyle bıraktım ve ikisini karıştırdım. Evet, böyle daha iyi oldu sanki. Şu üçüncü sıranın en başındaki, en üstteki renkten aldım. Bunu da göz pınarımdan itibaren uyguluyorum.
Gördüğünüz gibi biraz içerisinde gold yansımaların olduğu çok tatlı böyle bir renkmiş bu da. Şimdi tabii bu ışıltılar biraz dökülüyor. Buralara hafif döküldü. Çok fazla oynadığım için üzerinde de böyle sürekli aşağıya pıtır pıtır dökülmeye başladı. Çok yakından ben hafif bir ışıltıyı görüyorum. O kadar fazla görülecek gibi değil ama yine de hani makyajınızı yaparken sonrasında uygulamak belki daha iyi olur. Ten makyajınızı uygulamak. Şunu şöyle hafifçe süpüreyim biraz. Göz pınarıma açık bir renk uygulamak istiyorum içeri doğru. Şöyle yassı bir fırça alıyorum ve bununla da şu üçüncü renkten alacağım. Bunu uygulayacağım. Bunlar böyle dökülmeye müsaitler. O yüzden böyle bastırarak uygulamak daha iyi. Yalnız yapıları çok güzel ya. Yanar dönerli gibi oluyor yansımaları. Dış taraftaki bu dalgalanmayı o kadar sevdim ki böyle geçişli, yani bu kahveli olan geçişi çok bozmak istemiyorum ama ışıltılı olan kahveli tonlardan da neden uygulamadınız demeyin diye bu alt sıradardaki buradaki ışıltılı kahvelerden de biraz uygulamak istiyorum. Şuradaki renkten almak istiyorum. Ve bunu da göz kapağımın dış tarafına yine parmağımla hafif hafif dokunduracağım. Kahve geçtiğim yerin üzerine çok hafif buraya dokundurarak uygulayacağım. Bu şekilde kahve ışıltılı rengi de uygulamış olduk. Ben çok beğendim renk geçişlerini. Tamamen böyle hani sonbaharda yapraklar yere döküldüğü zaman o böyle koyu renkten açık renge doğru olan bütün o turuncu, sarıya yakın, çok koyu böyle kahveleşmeye başlamış artık renklerin hepsini görebiliyorsunuz sanki. Ve bu renkler 4 mevsimde kullanılabilecek renkler. Paletin içerisindeki tüm renkler farklı farklı makyajlarda kullanılabilecek renkler olduğunu düşünüyorum. Efsane bir palet ya. Çok güzel bir palet. Kullan kullan bitmez ömürlük bir palet. Aile boyu bir palet hatta. Böyle kardeşleriniz falan varsa hep birlikte rahat rahat kullanabilirsiniz. Şimdi bir de son dokunuş olarak şöyle üstüne şuradaki sarı renklerden bir tane dokunduralım, bir bakalım nasıl olacak. Şu hardal rengine benzer böyle yumurta sarısı gibi bir sarı var. Bundan parmağımı alacağım. Bu dökülüyor dedim ya biraz koluma swatchladığımda. Evet, elime aldığımda da böyle hafif dökülmeye yüz tutuyor yani. Bundan çok hafif şuraya bir koymaya çalışalım. Bu şekliyle de göz makyajımda bütün, yani çoğu rengi kullanarak, yine bütün renkleri demeyeceğim yani bu kadar rengi bir makyajda zaten kullanmak mümkün değil. Ama renk geçişleri olarak çok beğendiğim bir uygulama yaptım. Kaş altımı belirginleştireyim. Bir de onu yapalım. Şöyle bir yassı fırça alıyorum küçük. Onunla da şuradaki açık renkten alacağım. Bunu da tam böyle kaş hattımın oraya geçeceğim. Bu haliyle de daha fazla oynamadan bunu bırakarak hemen maskaramı sürüp geri geliyorum. Evet, maskaramı da sürüp geri döndüm. Maskara olarak da yine kullandığım ürünleri aşağı yazacağım ama Note'un son dönemde kullanmaya başladığım bu Sculpt Master isimli olan hacimli olan maskarasını kullandım. Makyajım umarım hoşunuza gitmiştir. Ben çok beğendim. Yani renklerin geçişlerini çok beğendim. Bütün böyle mat renklerin hepsini birbiriyle geçişli uyguladığınızda gayet güzel karıştığını görebiliyorsunuz. Böyle bir palete ihtiyacınız varsa, renkler bakımından bu tür tonlar hoşunuza gidiyorsa hem ışıltılı hem de mat renkler olduğu için bence böyle bir paleti kaçırmayın derim. Önümüzde yine yılbaşı indirimleri olacak. O zaman da bu Color Book isimli olan palete bakabilirsiniz.
Işıltılı renkler uygularken birazcık daha parmakla bastırarak daha güzel kendisini veriyor. Bir takım ışıltılılar video içinde de söylediğim gibi yine dökülmeye müsait. Ama mat renklerin karışımı efsane. Böyle geçişli mat renkten oluşan bir palet için bile alınmaya değer ki ışıltılı renkler de gerçekten efsaneydi. Çok beğendim. Sürekli olarak kullanacağım bir far paleti olacak. Umarım sizler de bu videomu ve uygulamamı beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen aşağıdaki beğen butonuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalıma yeni geldiyseniz de abone olursanız çok sevinirim. Zil işaretine basarak bildirimlerinizi de açabilirsiniz. Çarşamba ve pazar günleri yayınladığım videolardan benden sizlere bir bildirim gelmiş olacak. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.